Şırnak ili Silopi ilçesinde halkın teveccühüne mazhar olan Hür Dava Partisi'ne ve Müslüman Kürt halkına yönelik gerçekleştirilen kirli, onursuz, bir o kadar da alçakça yapılan saldırıyı kınıyor ve lanetliyoruz. Bugüne kadar İslam'a ve Müslüman Kürt halkına düşmanlık eden, huzurlu ortamı sabote etmeyi kendine meslek edinen, kendilerine PKK, YDGH olarak isimlendiren, karanlık odakların maşası olan gruplar, Hür Dava Partisi, Silopi ilçe parti binasına ve mütedeyyin bir vatandaşın evine ve arabasına da bombalı, molotoflu eylem gerçekleştirilmiştir. Bu saldırıların sadece camiamıza ait olduğunu düşünmek ancak ve ancak saflık olur. Onun için sadece bizler sorumluluk altında değiliz. Bölgedeki tüm örgütlü yapılar, etkili şahsiyetler ve kesimler de bundan dolayı sorumluluk altındadırlar. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Onlar da üzerlerine düşeni yaparak bu fitne ateşini söndürmek noktasında tepkilerini ortaya koymalıdırlar. Hiç kimse çıkacak yangında sadece bir kesimin etkileneceğini sanmasın. Bu ateşin sadece mazlum Müslüman Kürt halkını yakacağını ve daha çok da yangını çıkaranları yakacağını unutmamalıdırlar. Müslüman Kürt halkını birbirine kırdıranlar üçüncü kişilerin karlı çıktıklarını çok iyi bilirler. Emperyalizm ve uzantısı olan çetelerin Filistin'i, Irak'ı, Mısır'ı ve Suriye'yi nasıl bir kan gölüne çevirdikleri herkesin malumudur. Mustazaflar Cemiyeti Diyarbakır Şubesi ve destek veren 27 sivil toplum kuruluşu olarak yapılan saldırıyı kınıyor ve toplumsal huzur ve barıştan yana olan tüm kesimleri saldırılar karşısında yekvücut olmaya davet ediyoruz.